şöyle söyledi Sayın Kılıçdaroğlu ülkenin durumu çok kötü kötüye gidiyoruz. Peki çözüm arayanlar var mı diye sordu ve elbette tabii kendilerinin öncelikle bu çözüm aradıklarını çözüm sunabileceklerini söylüyor. Ama bunun yanında ne dedi? AK Parti'nin ve AK Parti Parti'de diyerekten AK Parti'nin içerisinde de çözüm arayanlar var dedi. Çözüm isteyenler, iyi niyetli siyasetçiler, aktörler var dedi. Eğer bu soruyu Cumhuriyet Halk Partisi'nin... İyi Parti'nin tabanına sorsaydık zannediyorum tam da bunu belki kabul etmeyecek. Hakikaten haklı veya haksız doğru nedenlerle olabilir. Tepkili olan bütün AK Parti'nin bütün siyasetçilerine tep tepkili olan ki bunun için birçok neden olabilir. Ee, ve bu ifadeye tam olarak katılmayan seçmenler olabilir böyle düşünenler var zaten e, muhalefetin içerisindeki siyasal gelişmelerde de e, bunun izşiümünü e, görüyoruz yani e, tümden e, e, bir tepki içerisinde olanlar e, ama Kemal Kılıçdaroğlu dikkat ederseniz burada sadece e, kendi tabanındaki bu hiss hissiyata yönelik olarak değil e, Cumhur İttifakı'nın tabanına yönelik olarak bu çağrıyı yaptı. Çünkü elbette ki Cumhur İttifakı'nın tabanı böyle düşünüyor. Ve böyle bir çağrı yapılması bence çok doğru. Yani burada... E Kılıçdaroğlu'nun belirttiği gibi Adalet ve Kalkınma Partisi içinde Cumhur İttifakı'nın içinde çözüm isteyenler var demesi hem de e, muhalefetin rovanşist bir tutumu almayacağını da göstermiş oluyor. Karşı tarafa bir güven de veriyor e, demek istiyorsunuz anladığım kadarıyla hocam bu anlamda. Evet güven veriyor çünkü bu güvensizlik tabii kutuplaşmayı besliyor ve bu kutuplaşma da zaten e, Türkiye'deki siyasal e, çıkmazın e, temelinde yatan e, unsurlardan bir tanesi uzun zamandır biliyorsunuz. Hı.